<Sessizlik> <Sessizlik> Hazır mıyız beyler? Yes. Yes abi. Hadi bakalım. Beyler dediğim gibi <Sessizlik> böyle keyif almaya, güzel CS <Sessizlik> oynamaya çalışalım. Zaten win kendiliğinden gelecek. Eğlenmemize bakalım. Fokusu buzu bozmadan iyi iletişim kurmaya çalışalım. Güvenelim birbirimize. İyi dinleyelim birbirimizi. Çok zor bir maç değil. Rahatlıkla kalkarız altından. Hadi ilk maç hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım let's go. Allah yardımcımız olsun. <laughs> <laughs> Aa ben grafit almayalım ya. <laughs> Eyvah. Oturuyorum plant'e. Site evet. altına aldım kanka. Bindağa açık kurdum. Tünele falan da açık. Bir e, Ömer tünele yaklaş. Crossfire yapın. Aynen. ben de bir şeye geçtim. Ee, Xbox'a geçtim. Full kapalıyım kanka her yeri ona göre Mehmet. Ben de kapalıyım. Görmüyorum şu an. <laughs> exact. Dışarısı var bu arada. Abi dip var. Çıktık. Öyle bir. Ka window. Sen daha 2 window. 2 window atladı. 2 atladı. Nice, nice Bravo Emir. Bence tünelden beraber kaçalım. Flash var mı? Var mı? yukarıdan ben bir tane kanka. Helal. Evet, nice. Ben nice. önden oynarım. Double died en son. Lover'a falan dikkat o çocuk exit arar ve eder ekolar. Tagli Take, Tek, bu arada bayağı. Bravo oğlum size bravo. Çok iyi nice. çok clean. Gidelim kar, ben. kar taraf adam %50. x yes. Xbox'a ya yaktım. Xbox'a ya yaktım. Bin Side. Kar kar kar. Link. Nice. Nice. Aldınız Eda. Kapı var, kapı var. Çok evet. iyi. Ömer. Bir tane daha. baksana. İkisi de burada galiba ya. Aynen. Gene bakıyorum. Bindem'e bakıyor mu? Evet, evet. Ben bu şey attım. bir evet. Bunda Bravo. Nice Harika oğlum. Bravo size. Çok iyi. Helal lan Oğlum Harik hiç şey, şey yapmadılar lan. Bravo beyler. İkinize de helal olsun valla. Silahları hey var. Bir tane. İkiyse bana info verin döndüreceğim direkt. Nice. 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 long Nice. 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 eğer. Nice. Bravo. Nice. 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 Çok iyiyiz beyler böyle devam. CT kalabalık. Bakıyorum abi. Smoke şurasına yürüyebiliyor musun hemen? Pisti bakıyorum şu an. Dur, geliyorum. Long. Nice. Bravo. Bir CT daha. Öyle bir. CT abi ve <Evet>, <laughs> long. Nice. daha abi. Smoke'un içine girebilirsin. Kaybedebilirsin kendini. Hangi smoke'ta adam smoke'ta aynen aynen. Üstüne doğru flash attım Elin bir tane dümdüz. Nice Z, Bravo Emir. Çok abi. iyisin oğlum. Aferin. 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 Bravo Emir. Eline sağlık. Dedim bugün haydi diye dedim Beyler aferin. Emir adam affediyor lan. Tweet atıyorum beyler. <laughs> <Abi, gülüyor> <abi, gülüyor> 50 abi. kere affededim oğlum. Ben team ben. Kar bakıyorum. Arka bende beyler. Yürü yürü. CT koşuyor. Flash pick gelebilir dikkat. Side. Nice. Flash geldi. Öldü. Hepsi orada. Bir tane CT var net. Bir tane CT flash attı. Kardayım ben. Kuruyorum. Açığa kuruyorum longa göre. Arka yok gibi. Elevator dikkat. Headshot. Aa biri itti lan. yaktım ben. Short gidiyor herhalde. Yani. Nice oldu. Short <laughs> olması lazım shortta. Nice to nice. <laughs> Atalay. Bravo <laughs> lan. Şiir gibiyiz Artist. beyler. Elinize sağlık. Ben hazırım flash'a. Ama tekisin Emirar. Evet biri daha gelsin. C4'u bana atabilirsin at. Emirar. Attım. İlk nice. Okay. Smok, go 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 go. Durmayın Şimdi durmayın durmayın Safron. Geliyorum bırakış orta. <laughs> City'ye deep smoke attım ben. Kötü olabilir smoke. <laughs> nice. Okay. Bravo beyler be. Okay, abi, Çok esnaflar nice. var Adam nice. şeyden bakıyor. <laughs> evet, harbiden eline ok, sağlık ya. Yani. Herkes kör kanka. Eline sağlık. 10 yapalım. 8-4. <laughs> Kafamız rahat yani. olsun. Bence de. <laughs> Aynen öyle. Smoke var mı? Evet. Bilmiyoruz. Görmedim ama. Atalay evet. beyler. Bir tane var. 2 mid, iki, iki. mid. Minova var vuracağım bir de. İkisi de mid kapı. Tamam vuracağım bir de. <laughs> Bravo lan sana. Gelmiyor be ya. Bakıyorum. Yok yok gele Atalay'la uğraşıyorlar şu an. Şu an gelebilirler ama. Tarıya flash'ım var. Ömer flash'ım var. Atsan önüme dümdüz. Bir daha. Helal lan Ay. size. Bur Longa hiç göstermeyen hapis var. Beraber CT'ye mi vursanız diyeceğim de. Hiçbir şey gerek şey yok bence yani. Tamam. Kitleri de yoktur muhtemelen ona göre. Nice. AWP kanka. Long last AWP. Bravo oğlum nice. size. Elinize sağlık. Kar vurdu ya. Valla seni ekstra vurdu ya. Nice be var. Öldüm. My bad boy, my bad. Pardon. Hepsi orada <laughs> ya. Doğru doğru. Long da var. Helal helal. Helal Emir. 2 ve 1. Geliyor excite Geliyor excite. Sakin, sakin be lan. Fake Fake'tir. Fake'tir. Rampa alacağım ben. Yaklaşıyorum ramp'a. Bekle be sakin. Bu tarafı. Atalay fight atsın sen sız. Kusta kusta. Ay At ben. At. At at at. at. Ben de attım. Çok iyi beyler. Çok, çok iyi. takım şaka olmalı ya. ya. Long çok olabilir, long, goal long goal olabilir. Long olabilir evet. Sağda, sağda hala sağda, sağda size bakıyor. Çıkalım mı? Benim buralı. Bir tane kill alayım dedim. <laughs> o yüzden gittim ha. <laughs> Ömer se nice. Sektirme. Yürüyelim mi? Yürüyelim mi? Gel gel gel. Çok, çok iyi. Gel lan Ömer. O da öldü. Nice lan. Çok iyi okay, bitti. Ya. Nice lan. Ne <laughs> yapıyorsunuz ya? oğlum ya? ya hayır ya. Aaaa. Helal <laughs> beyler.